Çinada xarici nəfsi avtomobillərdən istifadə edirlər. Azərbaycan da isə tırtır motosikletlerden istifade ediyorlar. Da bir milyar da Bak bunlar bir milyar. Bir milyar pul ayrılıp ki şey, tırtır avtobusu şey, motosikletle Öz de maskasız. Öz ya ona <laughs> <laughs> bak. <laughs> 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 Samim şut Maşın altında pul Zibimde düzgün Ben bu geldi gider Hayatta her gün Kayıfını tutturam Hayatın özümsün Hem öz yolumda Öz dilimde Kayıfını Hayatın özümsün şey Gelmiştim siz Sovyetler Birliği. Al Lenin, siz aslanı uyudunuz. Aslanı uyudunuz. Al